A yirmi üç fatura üzerine veriliyor. A yirmi üç fatura üzerine veriliyor. A on üç verebilirim.
A on.
Redmi verebilirim. Redmi on. A on üç nerede şu? Bir de A sıfır üç verebilirim size.
Onlar ne? Hadi.
Üç tane bayan arkadaşımız geldi. Yani e, ilk önce bir e, telefonlara baktılar, fiyatları öğrendiler. Sonra dediler ki yani e, bir dolaşalım, fiyatları bir kontrol edelim. Dolaş, yani dolaşmaya gittiler. Bir yarım saat kırk beş dakika sonra tekrar geldiler. E, yine telefonlara baktılar. Bir tane telefon almaya kalk, yani e, yaşlı olanını kızlarına telefon alacağını söyledi. E, orada e, iki tane telefon beğendiler. Beğendikten sonra da yani e, dolarla ödeme yapacağız falan dediler. Ben de e, doların bana doları ikram yani verdiler. Doları aldım. O andaki işte dolar biraz e, gözüme şey geldi yani. E, kuyumcu arkadaşa gönderdim. Kuyumcular da kapalı olduğu için e, çok anlayamadım. O anda yoğun saat olduğu için de çok e, şey olmadan e, alışveriş yaptılar, gittiler. Verdikleri dolar da tabii ki sahte oldu. dokuz yüz dolar sahte verdiler. E, bir on dakika on beş dakika sonra fark ettim ama yani e, fark ettim, yandaki arkadaşlara gönderdim. Yani e, yandaki esnaf arkadaşıma gönderdim. Gidin bakın, yani arkadaşı gönderdim. Bu doları bir kontrol etsin, sahte gibi geldi bana falan diye. Yandaki arkadaşlar da anlayamamışlar. Durumun e, sahte olup olmadığını çok anlamamışlar. Sonradan işte e, döviz bürosunda çalışan arkadaşım da sordu. Yani geldiğinde sorduğumda sahte olduğunu söyledi yani. Daha önce yani e, kadınlar bana e, geldiler ama yani e, ileriki tarihlerde geldiler, e, alışveriş yaptılar. Bunu hatırlıyorum yani kadının e, iki tanesini hatırlıyorum. Hani sima olarak hatırlıyorum. Alışveriş yaparken falan yani dindar oldukları, e, kapalı bayan oldukları için çok şey yapmadım. Yani güven oldu. Yani, yani inandım, tamamen dürüst bir insan olduklarını inandım yani. Çat pat Türkçe konuşuyorlardı. E, çok iyi Türkçe konuşamıyorlardı. Ya oradan zaten e, şu anda yani e, gelip gittikleri için, yani çok turist geldiği için iki tane telefon aldılar. Yani iki tane e, yüksek modellerden iki tane telefon aldılar. Yani, yani on üç bin lira değerinde iki tane telefon aldılar. Biz bir e, çelik yaptık. Başka arkadaşlarıma dikkatli olsun. Bunlar da yani e, inşallah yakalanırlar, başka birinin de canını yakmazlar.
Bir telefonu kapadım. Bir beş dakika sonra geçmiş olacak.
Tamam.
Bak dedim, birazdan dedim usta gelecek. Ona dedim söyler misin? Söylerim dedi ya maşallah.
otuz dört elli yedi olarak bir tane size numara ta- takdim edeyim.
Teşekkür ederim. Otuz dört elli yedi ise çok güzel.
Evet, sonunuz otuz dört elli yedi olabilir.